Herkese selam. Bugün de ikinci bir canlı yayını yapmaktayız. Ya bu canlı yayın işleri acayip zormuş. Ayarlamaları yapmak, bütün her şeyi böyle kendin yapmaya çalışmak çok zormuş. İmanım gevredi yani. Ee, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Şimdi abim var, ben varım. En kötü ihtimalle her oyunda bir tane takipçimiz, en ihtimalle iki takipçi birden aynı anda e, dörtlü grup yapacağız. Hep birlikte herkes yeteneklerini gösterecek inşallah. Size zahmet arkadaşlar, böyle ortada bir tane Nightbot dediğimiz böyle sistemsel bir görevli. Orada böyle spam tarzı bir şey yapmak isteyen olursa, link mink falan atayım ya da işte küfürlü konuşayım diyen olursa oradan arkadaş devreye giriyor. O kişiyi böyle maalesef devre dışı bırakıyor. Yani edebimizle düzgünce eğlenerek güzel bir oyun oynayabiliriz. Ben bir daha yazacağım şimdi size. Böyle yazdığınız zaman oyunu oynamaya hak kazanmış oluyorsunuz. Zaten orada da kuraya katıldığınız gibi bir mesaj. Aynen öyle Ali Emir. Süper. Ali Emir, hemen seni yazıyorum. Arkadaş olarak ekledik. Ali hoş geldin. E, Demircim sana da teşekkür ederim. Artık her cuma takipçilerle oynayacağız. Hatta hafta içi bir gün de ayarlayacağım gene.
Tamam abla.
Çünkü Zeynep Azra'ya söz verdik az önce. Onu da alsak ayıp olmaz, öyle değil mi?
Yok yok olmaz. Görüşürüz abla.
Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok güzel oyundu.
Aynen, eline sağlık, güzeldi.
Sizin de.
Ali ne haber? Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Ali.
Teşekkürler.
Aha, hoş buldum.
Hoş geldin tekrar.
Benim sesim geliyor mu bu arada?
Senin sesin çok güzel geliyor.
Geliyor.
Gayet süper.
Tamamdır.
Yo, sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Ha, şimdi geliyor.
İyi yayınlar.
Hoş geldin. Sana Zeynep diyoruz ama Zeynep değil gibisin sanki, değil mi?
Teşekkür ederiz.
Ya yok, benim sesim biraz şeydi. Zeynep adı.
Adın Zeynep mi? Adın Zeynep.
Evet, evet.
Çok güzel. Hoş geldin o zaman tekrar.
Yenilerin en sevdiğim özelliği şey ya, böyle çok daha hareketli ya. Böyle vantuzda falan.
Tam da bize göre hareket.
O çok zevkli oluyor.
İnanır mısın?
Ben de hareketli oyunları seviyorum. Şura iyi gibi.
Nereye inelim?
Şuradan şuradan güzel şeyler çıkıyor galiba.
Tamam hadi gidelim.
Evet, oraya atlayalım, orası güzel.
Tamam, hadi atlayalım.
Zaten ölünce de pek sıkıntı olmuyor. Yeniden doğuyoruz ya.
Batuhan gözümden kaçtı ya, özür dilerim. Bir sonraki oyuna da seni alalım, olmaz mı? Sen kullanıcı adını yaz istersen.
Hmm, ben şuraya gidiyorum. Zaten adam yok gibi şu sanırım.
Evet, mavi sandık gördüm bir tane.
Oo. Egzotik çıkarsa yaşadın.
Şey çıktı.
Pompalı tüfek bulursanız bana
Altın, altın çıktı.
Pompalı pompalı bu tüfek yani de kırmalı şey isteyene var vereyim.
Aa, mermi vardı değil mi arkadaşlar sahi?
Birini öldürdüm.
Aa, tek kişiyim.
Ha, bunda da mermi toplamamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Ya alıştık şimdi rahat rahat.
Evet.
Evet.
Aslında ben mermiyle oynamayı daha çok seviyorum ya.
Bir de bir de şey mermi toplamak bunda çok kolay. Normalde bet, normal şey eski Battle Royale gibi değil. Ben de çok sıkıntı yapıyordum da mermi toplamaya.
Evet.
Çok kolay toplanıyor. İki adam öldürüyorum, mermim beş yüz oluyor benim.
Devirdim. Şunu alabilir miyim?
Alabilirsin.
Adam var. Şu karşıda, orada.
Nerede? Çim, e, Çin'de mi?
Şu ka- şeyin arkasında kalıyor.
Ay, ay
Ay ben sizden başka bir yere gidiyor gibiyim çocuklar.
otuz beş yetmiş vurdum onu, beyaz orada, tam şuradaki beyazdı.
Evet, buradalar, buradalar. Birini daha devirdim.
Sar hadi sar hadi.
Kalkan atıyorum, kalkan isteyen. Medkit de attım. Arkanıza geldiler.
Birini daha devirdim.
Arkada tamam tamam.
Arkada, arkada, arkada.
Keserim ben onu.
E tamam, onu sana bıraktım.
Nerede o? Ha.
Tamam. Adam var. Ha yok. Oraya
İnene ben yirmi iki tane vurdum ama bilmiyorum bir işe yaradı mı?
kalkan, burada kalkan var. Cam falan da var.
Adam bir yerden sıkıyor bana. Aşağıdan mı? Arkada, ar- arkada, arkada.
Dağda dağda.
Gördüm gördüm.
Evet evet, orada.
Burada.
otuz altı.
Hadi hadi.
Da- ben gidiyorum.
Burada şey var, alayım mı çocuklar? Trambolin falan isteyen varsa.
Ee, onu yere atınca direkt yere atar.
Ha, biliyorum da isteyen var mı yani, alayım mı?
Burada, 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 burada.
İçin gerek yok şu an.
Bir dakika ben yere su. Burada evet.
Birini daha devirdim.
Ben gelene kadar ortalık süpürüldü.
O değil de cephanem bayağı bitti ama ya.
Ben de biraz verebilirim.
Ne o? Oo, karşıda karşıda.
Şu çok fazlasını alayım ben.
Karşıdalar, karşıdalar.
İçeride mi? İçeride.
Bana bir medkit lazım. Ha, şurada var, tamam.
Bir yeri kırıyor. Ben ona dalayım mı önden?
Şey sesi var.
altmış vurmuştum. Oo, ben buradan kaçarım. İki
Burada, burada,
Bir
kişiler.
burada, burada.
tanesi yukarıda, tepede tepede.
Evin içinde bina.
O kaçanı keseceğim ben.
Aldım ben birini daha.
Tamam, biri öldü. Arkamda.
Şurada vantuz atar var.
Öleceğim ben.
İsteyen alsın. Burada. İşaretlemiyorum.
Öldü.
Bu oyunda ölmek aslında o kadar problem değil. Loot'un gidince kötü oluyor.
O aynen, geri her şeyi toparlamak zor. Ay ben şunu alacağım.
Evet.
Ay şunu alacağım ya şunun yerine.
Adam var orada.
O eskisi gibi şey dizmek, envanter dizmek zorlayıcı oluyor bazen.
Oo düştüm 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 çocuklar.
Hı. Her yerde adam var, bu ne?
Şu karşıda var
Aynen.
Çocuklar.
yine tır arkasında.
He, hoş geldin
Efendim abi.
Geldim geldim.
Keremciğim. Şey,
Ha, kaldırayım.
fırtına da geliyor bir yandan.
Adam var yalnız.
Nerede? Ben alayım.
Geldi kapıdan çıktı kapıdan çıktı.
Öldü. Bir arkadaşı daha vardı sanki.
Bu adam çok kez öldü oyunda ya. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Ayak sesi geliyor.
Aa, burada biri ölmüş.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor görüyorum. Bir adam ölmemiş hala yaşıyor.
Tamam, ben lootumu toparladım. Adam mı var?
Biraz vurdum ona da.
Alandan dolayı canı da az onun biraz.
Biraz cephane.
Can isteyen varsa can var.
Fazla şey varsa alayım ben. Onu almıyor musun sen?
Yok, can almayacağım ben. Adam var ama çok uzakta.
Sen.
Ben bayıldım ya.
Düştü dur.
Bakayım ben de oraya.
Ad-
Baya bir adam var orada.
Evet çok adam var. Şimdi sıra eski
O ma- Spider-Man'i mi öldürdü seni?
Buradakine ben biraz vurdum.
envanteri dizmeye geldi.
Biraz vurdum.
O ölecek. O ölecek ya.
Geldim. Ben şuradan bir silah alacağım.
Ay, ay bir yerden yiyoruz çok fena. Nereden?
Ee,
Bilmiyorum.
buralarda yok gibi şanslı.
Karşıda karşıda karşıda.
O canlandırmalar bitecek.
Gördüm.
Çok az kaldı ya.
O ben de yiyorum. Aynen, full karşıda hepsi. yüz yirmi dokuz öldü. Tamam. Takıma yetmiş üç ok canlandırmaya gidiyor şu an. O ağacı kırabilirsek iyi.
Ha, ona vurdum iyice. yirmi iki vurdum kafasına, sarı kırmızı yirmi iki yaptım.
Bize geldi, bize geldi. Üstümüzde.
Burada burada burada.
Geldi geldi yanımızda.
Tamam.
Bana pompalı mermisi atabilecek var mı?
İkisi de orada canlandırmış arkadaşını.
Pompalı mermisi bende yok ya.
yetmiş üç.
Şu tarafta çok iyi
Öldü.
Birini devirdim, birini devirdim.
lootlar var.
Öbürü de canı beyaz.
O arkadaşı çok canı az. Şu, şurada adam. Onun çok canı az bak şurada.
Pompalı mermisi.
Bende şu an, bende şu an A W P var.
Altımızda var. Ben de
Adam nerede?
Altımızda var bir tane.
Burada.
Aynen. O öldü ölecek, çok az canı.
Evin içine girdi. Evin içine girdi o.
Tamam.
Bir tane daha var burada. Evin içinde.
Devi da A W P ile devirdim.
Alan geliyor.
Gençler. Aa, neden benim şey kullanamadım ya?
Gördüm adamı. Burada.
Benim şu an pompalı mermim aşırı az. Adamlara pompalıyla giremeyeceğim.
Burada da adam var.
Burada burada çalının içinde.
Öldü.
Ha, Esin alnının çatından yedi.
Ölmeyelim sakın. Ölmeyelim sakın, ölmeyelim sakın. Geldi bir tane.
Ben öldüm, diriltmeniz lazım beni eğer öyleyse.
Burada da var. Ben, ben ölebilirim şu an.
Biz de öleceğiz.
Arkana dikkat, biri gelecek. Beni bırak bırak bırak. Arkanıza bakın, arkanıza bakın.
Oo, her yerden dalıyorlar.
Oo.
Kapadım.
Portatif attılar.
Ben attım, ben attım, ben attım.
Ay çok iyi oldu bu, bana iyi oldu.
Öldü ölecek, öldü ölecek. İkisi de ölecek.
Tamam güzel. Bir tane şu binada mı? Nerede?
Oo.
Geldi arkamızda. Of.
Şurada altı patlar var.
Canım çok kötü ya.
Onu alacak var mı? Tamam.
Ben almayacağım. Şu şurada.
Şurada cam var, alsanıza.
Ben de almayacağım.
Öleceğim, öldü. Tamam. Bu kim?
Bilmediğimiz bir arkadaş gruba katıldı da bakalım şey mi acaba? Bir sonraki oyunu alırız dediklerimizden.
Yo, o değil, o değil. O benim şey arkadaşım. Grup özelliği mi?
Aa, canı sıfır şunun ya.
Aldım. Şansa bak.
Aa,
Şansa bak. Adam beni vurdu. A W P'si var.
Neredesin? Aa,
Oo yukarıda yukarıda yukarıda. Orada yukarıda.
Adamın A W P'si var.
bakıyorum ben. Bir dakika.
Yukarıda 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 çatıda.
Bende A W P var, onu ben alabilirim.
Şöyle kırdık. Tamam. Ee, can can ihtiyacı olan var mı?
Benim şu an cana çok ihtiyacım var.
Tamam tamam. Şurada bir tane medkit var, attım.
ay bir tane ben kullanmasaydım keşke madem ya.
Attım.
Teşekkürler.
Oo, bana çok pis vurdu.
Kötü vurdu.
Bir tane daha yersem, bir tane daha yersem gidiyorum ben. O nerede şu an?
Ay şurada bir grup var. Burası hiç bana göre değil. Tek gidemeyeceğim oraya. Yukarıdaki ne yaptı?
Geldi geldi alan geldi. Yukarıdaki hala orada galiba.
Yo yo, yukarıda değil, şurada. Gördüm.
Ha şeyin arkasında.
Onu istiyorsan ben sana vereyim o efsane silahı.
Hoppa.
Şurada pompalı var bir tane, alacağım.
Yok yok ablam sen kullan.
Yo, benim vardı çünkü.
O kendini şeye aldı, korumaya aldı şu an.
Aynen ya.
Arkada da bir tane var şu tarafta.
Buradakini vurdum yetmiş altı.
Şu desteklerden kırın. Desteklerden kırın.
Yo. Kordu desteği.
Biri mi geliyor yanımıza ya?
Gelmedi. Mermilerimizi dolduralım da.
Şu an yok. Tamam, o, o kısmı full yıktık.
Tamam oraya çalı attı adam.
Evet, oraya çalı attı.
Mermilerimizi dolduralım da gitmeyin.
Şunu alayım ben.
Şurada bir tane.
Ee, başka bir şey gerek yok.
Çocuklar benim... Ah ben devrildim.
Tamam ben geldim.
Sen beni bırak da bence şeye bakın. Orada ateş etmesinler sizi.
Yo yo etmezler. Kapatıyoruz ha. Arkamıza
Geliyorlar.
Abi nasıllar ya?
geldi. O orj onu kestirmemiz lazım. Kaçıyor. Öldü ölecek.
Hadi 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 sar şunu sar.
Yo. Gördüm.
Kaçıyorlar galiba.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Ben birine yüz beş vurdum, birine yüz beş vurdum. Aldım mı onu? Aldık Kerem.
Düşen öldü.
Tamam güzel. O gitti, o gitti. Yukarıda sniper'ı var, yukarıda sniper'ı var.
Tamam aldık.
Bekle bekle ben ona yakında alacağım. Ben ona yakında alacağım.
Nasıl da uçtum ya Allah'ım.
Öldü.
Hadi az kaldı. Çok
Öldü.
İşte bu
güzel.
Ya süper.
be. İşte bu be.
Ben de havaya uçarken e, kazandım. Yine değişik bir sistemle.
Hepinizin eline sağlık. Çok güzeldik ya.
Aynen, herkesin eline sağlık.
Ben de öyle oldum.
Çok güzeldi.
Ben de havadaydım.
Sizin elinize sağlık. Çok güzel oynadınız vallahi. Aferin size.
Evet.
Aynen, harikaydı.
Çok güzel bir maçtı ya.
Teşekkürler. Siz de iyi oynadınız.
Ellerinize sağlık çocuklar. Çok güzel oldu ya.